Merhaba, 7'den 77'ye herkes için meditasyona hoş geldin. Ben Armağan Karabulut Aloe. Şimdi zihinde görselleştirme ve ruhunu tazeleme meditasyonunu yatar pozisyonda uygulayacaksın. Bu uygulama biraz daha kapsamlı, ileri bir meditasyon egzersizidir. Bu nedenle kendine bu özel zamanı ayırdığından sessiz bir ortamda hiçbir şekilde rahatsız edilmeyeceğinden emin ol. Üzerinde üşümeyeceğin veya terlemeyeceğin bol, rahat giysiler olsun. Dikkatini dağıtıcı parfüm ve kokulardan arınman daha iyi konsantre olmanı sağlayacaktır. Ancak hoşuna gidiyorsa hafif, ferahlatıcı bir tütsüyü önceden yakıp uygulamaya başlamadan önce söndürmüş olmalısın. Varsa gözüne direkt gelen ışığı kapat. Hafif, loş bir ortam daha etkili bir meditasyon sağlayacaktır. Uygulama sırasında düşüncelerin zaman zaman meditasyonun önüne geçebilir. Akşam ne yemek pişirsem? Yağmur yağacak galiba, çamaşırları toplasam. Of, çok işim var, ne yapıyorum ben? Geçmişten günümüze, hayatından kesitler taşıyan düşüncelerin ya da iş yerinde yapman gereken işlerle ilgili düşüncelerinin öne çıktığı durumlarda sadece nefesine ve nefes alıp verirken karnının şişip inmesine odaklan ve beni dinle. Unutma, ilk seferde arzu ettiğin, beklediğin sonucu alamayabilirsin. Ne kadar çok tekrar edersen o kadar iyi konsantre olur, faydasını görürsün. Ve bir süre sonra bu ses kaydını dinlemeden kendi meditasyonunu geliştirip yapabilecek duruma gelebilirsin. İstikrar ve sabır gösterirsen. Bu uygulamada dairesel, düzenli karından nefes alıp vererek olmayı en çok istediğin bir yere gidecek, orada olmayı zihninde yaşayacaksın ve istediğin tüm güzel duyguları yaşamakta serbestsin. Şimdiden iyi yolculuklar. Hazırsan başlıyoruz. Uykuya dalmayacağın rahat bir zeminde sırt üstü uzan. Destek vermek için boyun kavisine bir havlu yerleştirebilirsin. Kolların yanlarda. Avuç içlerin yukarı bakacak şekilde ve kollarının vücuduna değmediğinden emin ol. Bacaklar biraz ayrık ve ayak parmakları kendiliğinden hafif dışa dönük. Gözlerini kapat ve başını düz tut.
Çenen gevşek. Dudakların hafif aralık. Nefesine odaklan. Normal nefes alırken karnının hafifçe şiştiğini, gerildiğini, nefes verirken karnının indiğini hisset. Nefes al, ver. Şimdi daha derin nefes al. Duraklamadan ver. Nefesini çok rahat bir şekilde ağızdan al. Burundan da kendiliğinden girsin. Nefes alırken karnın, bel boşluğun ve göğsün yukarı doğru geriliyor. Sırtın zemine daha da yaslanıyor. Nefesini tutmadan yavaşça ver. Önce akciğerlerini, sonra karnını bir balonun sönmesi gibi boşaltarak nefes ver. Nefes verirken bel boşluğunun kendiliğinden zemine yayıldığını, gevşediğini hisset. Her nefes aldığında havanın girişinin bedeninde oluşturduğu gerilmeyi, her nefes verdiğinde havanın bedeninden çıkarken oluşturduğu gevşemeyi hisset. Aynı şekilde tekrar. Nefes al, geril, ver, gevşe. Al, geril, ver, gevşe. Al, geril, ver, gevşe. Her nefes alışında hava hücrelerine doluyor, temizliyor ve her nefes verişinde hava bedenini arındırarak çıkıyor ve seni gevşetiyor. Şimdi normal nefesine geri dön. Normal, dairesel, karından nefes alışverişlere devam et. Nefes al, ver.
Her nefes verişinde bedenin gevşedikçe zemine iyice yayılıyor. Topukların, baldırların, kalçaların, sırtın, boynun, kafan zeminde değdiği yerde gevşiyor, ağırlaşıyor, yayılıyor. Beni dinlerken aynı şekilde dairesel nefes al, ver. Şimdi olmayı en çok istediğin, kendini huzurlu ve güvenli bulduğun bir yer hayal et. Daha önceden bulunduğun bir yer olabilir. Resimlerini gördüğün veya duyduğun bir yer olabilir. Işıl ışıl bir güneş altında ağaçların, dağların, suyun olduğu bir yer olabilir. Hafif esintili bir çayır, bir göl, bir dere kenarı, okyanus kıyısı olabilir. Bir dağın zirvesi, muhteşem bir şelalenin altı olabilir. Yaz, ilkbahar, kış veya sonbahar olabilir. Renkleri ve dokuları görebilir, sesleri duyabilir ve kokuları koklayabilirsin. Bulunduğun yer tarifsiz bir sakinlik, huzur ve rahatlama hissettiriyor. Sadece sana ait olan bu kutsal yerin en küçük ayrıntılarını hayal etmen için sana biraz süre veriyorum.
Şimdi bilinçli zihnin hayalinde bu kutsal yerini detaylandırdıkça bilinçaltı zihnin tam bir rahatlama, gevşeme hissini bedeninde, ruhunda ve duygularında en üst düzeye çıkartıyor. Hislerin öyle güçlü ki tüylerini ürpertiyor. Seni çevreleyen güzelliklerle için kıpır kıpır mutluluktan. Huzur yerinde güvende olduğunu ve sevildiğini hissediyorsun. Burada her şey senin etrafında ve senin istediğin gibi. Çiçekler, renkler, güneşin ışıltısı, akan suyun sesi, kuşlar, rüzgarın esintisi. Neyi istiyorsan onu hayal ediyorsun. Kendi merkezindesin. Yürüyorsun, koşuyorsun, yüzüyorsun, dans ediyorsun. Ne istiyorsan onu yapıyorsun. Hiçbir şey sana zarar veremez burada. Hiçbir şey seni yargılayamaz. Sınırsız güvendesin. Sadece sana ait olan bu güzellikleri büyük bir huzurla gözlemliyorsun. İçinde bir duygunun yükseldiğini hissedersen, onu özgürce serbest bırak. Hiçbir şeyi içinde tutma. Gülebilirsin, ağlayabilirsin, hıçkırabilirsin. Hangi duyguyu yaşamak istiyorsan onu yaşıyorsun. Serbest bırakıyorsun kendini. Özgürce tüm duygularını açığa çıkarıyorsun.
Herhangi bir endişe veya kaygı hissettiğinde derin bir nefes al ve nefes verirken kendine sakinim, huzurluyum, rahatım de. Vücuduna içsel bir sakinlik hissi yayıldıkça ruh halinin değiştiğini, iyileştiğini hissediyorsun. Şimdi 1'den 5'e kadar sayıyorum. 5'e ulaştığımda deneyimlediğin her şeyi hatırlayabileceksin. Çok rahatlamış ve tazelenmiş hissedeceksin. Günün veya akşamın geri kalanında planladığın her şeyi yenilenmiş bir enerjiyle yapabileceksin ya da uyuyabileceksin. Az önceki deneyimlediğin duyguların olumlu düşünceler üretmeni sağlayacak. Özgüvenin artıyor. Her meditasyonda daha hızlı ve daha derin konsantrasyon sağladığını hissediyorsun. Şimdi sayıyorum. 1. Çok, çok derinsin. 2. Biraz hafifliyorsun. 3. Çok hafifliyorsun. 4. Çok daha hafifsin. 5. Gözlerini yavaşça aç. Tamamen uyanıksın ve tazelendin. Bir süre hayalinde yaşadığın duyguların bilinçli zihnine geçmesine izin ver. Ayaklarını ve ellerini yavaşça oynat, bedenini algıla.
Artık zihninin gücüyle yenilenmiş, sakin, huzurlu, rahat olmayı öğreniyorsun. Sen bu yeteneğe sahipsin. Zihnin, içinde bulunduğun yaşam koşullarına dair tüm kaygıları ortadan kaldırıyor. İstediğin hedeflerine ulaşman için gereken akılcı tüm adımları atmaya seni hazırlıyor. Artık sakin, huzurlu ve rahat kelimeleri zihninin ve ruhunun sakinleşmesine, bedeninin gevşemesine yardımcı oluyor. Sakinim, huzurluyum, rahatım. Bu kelimeleri her söylediğinde bedensel, ruhsal, düşünsel, duygusal bir rahatlama ve huzur hissiyle doluyorsun. Artık daha iyi bir sene doğru emin adımlarla ilerlemeye hazırsın.